Sevgili dostlar, kamuoyuna Sinan Ateş davası olarak yansıyan, gelinen süreçte ne müştekilerin ne sanıkların memnun olmadığı bir dosya var malum. Bu dosyayla ilgili tam üç yıldır cezaevinde hücrede tutuklu bulunan insanlar var. Şu anda dosya Yargıtay aşamasına doğru gitmiş vaziyette. Elime yeni ulaşan bir belge var. Bu belge e, otuz ikinci Ağır Ceza Mahkemesi tarafından dosyaya kazandırılmış bir belge. Öyle gizli saklı bir belge değil. Fakat birçok konuyu açıklığa kavuşturacak bir belge. Buraya geçmeden önce Sayın Nedim Şener, gazeteci Nedim Şener, geçtiğimiz günlerde adaletle ilgili çok güzel bir tanım yaptı. Adalet bir ekmeğe benzer dedi. Tazeyken tadına doyum olmaz, bayatladıkça tadı kaçar dedi. Evet, bu davada da adaletin yerini bulması lazım. Öyle Sinan Ateş için adalet değil, her zaman söylüyorum, herkes için adalet olması gerekir. Ve bu sebeple de bu videolarımızı yapmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz benim huyum genel itibariyle kendi yorumlarımı katmam. Sadece dosyaya kazandırılmış, yani bu Sinan Ateş davası dosyasına kazandırılmış belgeler üzerinden konuşuyorum. Şimdi de aynısını yapacağım. Çünkü ortada bir sıkıntı var. İlk ceza, ilk derece mahkemesi olan otuz ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin verdiği cezaları sanki kesinmiş gibi düşünen vatandaşlarımız var. Halbuki istinaf var. İstinaf da bu kararı onadı. Onun üzerinde Yargıtay var. Hatta yeniden yargılanma hakkı bile var. Çünkü geçmişte de birçok hatalı kararları verilmiş. Bu konular Yargıtay'dan, hatta yeniden yargılama hakkından faydalanarak cezalar bozulmuştur. Bu bizim hukuk sistemimizdir. Yapılan kişisel hataları ortadan kaldırmak için konulmuş bir sistemdir. Şimdi her zaman olduğu gibi belgelerden başlayalım. Ekrana Sayın Savcının iddianamesini koyacağım. Sizler de oradan takip edin. Ben de buradan ilgili konuları noktasına virgülüne dokunmadan sizlere okuyacağım ki herhangi bir yanlışa, herhangi bir yanlış anlaşılmaya sebebiyet vermeyelim. Diyor ki, olayların hukuki değerlendirilmesi bölümünde Sayın Savcı iddianamede.
Maktulü öldürmek üzere azmettirici Doğukan Çep ve Tolgahan Demirbaş'ın planlama ve tasarlama yaptıkları. Hemen, hemen altında bunun ne şekilde olduğunu söylüyor. Diyor ki bu kapsamda olayı ne zaman, nerede, nasıl, kimlerle, hangi araçlarla gerçekleştireceklerini, olayın öncesinde, sırasında ve sonrasında neler yapılacağını, olaydan önce detaylı olarak planladıklarını ve bu plan doğrultusunda icra ettiklerini diyor. Devam ediyor, madde madde gideceğim. Şimdi Sayın Savcım ne güzel söylemiş değil mi? Ne zaman, nerede, nasıl? Bunlar çok önemli. Peki biz de Sayın Savcımıza soralım. Sayın Savcım, dosyaya kazandırdığınız delillerin içerisinde ben baktım yok. Ne zaman planlamışlar? Bununla ilgili ortaya koyduğunuz bir delil, şahit ifadesi, video kaydı, ne bileyim işte fotoğraf karesi, H T S kaydı, hiçbir şey yok. Ne zaman planlamışlar Sayın Savcım? Biz de size soralım. Nerede planlamışlar Sayın Savcım? Bunun nerede planlandığı var mı dosyada? Kazandırdığınız belgeler içerisinde var mı? Yok. Nasıl demiş mesela? Nasıl planlamışlar olayı? Olayın olacağı şeklini? Var mı dosyada? Bir şeyler yazmışsınız. Oraya biraz sonra diğer sorularda geleceğim. Kimlerle? Hangi araçlarla gerçekleştirdi? Olayın öncesinde. Olayın öncesinde planlamışlar. Kiminle? Doğukan Çep'le Tolgahan Demirbaş. Peki bununla ilgili hiçbir delil var mı dosyada? Biz göremedik. Yok. Çünkü daha önceden herhangi bir H T S kaydı, G P R S kaydı. Biraz sonra bunun ikisinin arasındaki farkı da sizlere arz edeceğim sevgili izleyicilerim. Herhangi bir fotoğraf karesi, video karesi, şahit, bu konuda herhangi bir ifade, beyan, tanık veya sanık ifadesi yok. Aksine ifadeler var. İşte Ayşe Ateş'in Tolgahan Demirbaş azmettirici olamaz ifadesi var mahkemede. Bunu basının önünde de söyledi biliyorsunuz. Tol, e, Tolgahan Demirbaş diyor ki ben yapmadım, ben böyle bir eylemin içinde değilim. Bir reddiye var burada. Doğukan Çep diyor ki olayı ben azmettirdim diyor. Ama siz burada bu şekilde birlikte olayın öncesinde, olay anında ve sonrasında planladıklarını söylüyorsunuz. Ama bu konuda dosyaya kazandırdığınız bir tek belge bilgi yok. Fakat bunun böyle olmadığına dair dosyaya kazandırdığınız belgeler içerisinde veya Sayın Mahkememizin kazandırdığı belgeler içerisinde birçok delil var.
Gözden kaçmış veya kaçırılmış deliller var. Yani bu kadarı nasıl gözden kaçar? Açıkçası ben bilemiyorum. Devam edelim. Bu kapsamda diyor Sayın Savcımız, olayın öncesinde maktulün nerede oturduğu. Soralım Sayın Savcım, maktulün oturduğu yerde mi işlenmiş bu olay? Yaşanmış bu cinayet olayı? Hayır. Demek ki bu konuyla bir alakası yok. Nerede oturduğu, maktulün nerede oturduğuyla hiçbir bağı yok. Nerede görev yaptığı, maktulün görev yaptığı yerle de bir alakası yok. Yani kanunlarımız özellikle bu azmettiricilik veya olayın içinde olma sebeplerini hakkında bir araştırma yapılıyor ise onu başka bir maddede işliyor ama bu konuyla bağdaştırmıyor. Çünkü olayın olduğu yerle Sinan Ateş'in çalıştığı yer arasında, yani Hacettepe Üniversitesi arasında hiçbir ilişki yok. Bunu nasıl buraya bağdaştırdınız anlamış değiliz ve bunun için de bir araştırma yapılmasına gerek yok. Sinan Ateş zaten sosyal medya hesaplarında Hacettepe Üniversitesi'nde öğretim üyesi olduğunu kendisi söylüyor. Bunun için özel bir gayrete de gerek yok. Dosyaya kazandırılmış nerede çalıştığıyla ilgili de bir araştırma. Çalıştığı ofisin neresi oldu? Bu konuyla ilgili de bir şey yok. Bu konuyu şuradan bağlıyorlar. Deniyor ki bu savunma makamının yasaklı bilirkişi dediği bir bilirkişi var. Yüksel Var. Bu Yüksel Var bir plaka geçiyor. Diyor ki Tolgahan Demirbaş'ın materyallerinin içerisinde bir plaka var. Tolgahan Demirbaş bunu komiser Ensal Aykal'dan araştırması için mesaj attığını söylüyor bu yasaklı bilirkişi dedikleri kişi. Bunun sonucunda Tolgahan Demirbaş'a geri dönen bir mesaj yok. Bu bilirkişinin raporunda yok ama bilirkişi buradan şu çıkarımı yapmış. Bu arabanın sahibinin avukat olduğunu, bu avukatın da aynı zamanda Sinan Ateş'in avukatı olduğunu tespit etmiş. Halbuki bu bilirkişinin görevi o materyallerin içinde çıkanların iddia makamının ve mahkeme iddia makamına mahkemeye sunulmak üzere koymasıdır. Özel bir araştırma mı yapmış bu bilirkişi? Onun hem avukat olduğunu tespit ediyor. Yanlış hatırlamıyorsam ismi Ali'ydi. Avukat Bey'in soy ismini söylemeyeyim.
Hem onun avukat olduğunu tespit ediyor, hem de sanırım notere falan müracaat ediyor ki anca noterden falan öğrenilir bu. Veya avukatı arıyor veya Ayşe Ateşgil'i arıyor ve bu avukatın Sinan Ateş'in avukatı olup olmadığını öğreniyor ve dosyaya bu şekilde giriyor. Şimdi ayrıca da yine bu bilirkişi Sinan Ateş de bu avukatın ortak ofis kullandığını da bilebiliyor. Yani çok enteresan. Sonuç itibariyle burada bu materyallerin içinde Sayın Savcının iddia ettiği ofisle ilgili herhangi bir bilginin olmadığı da ortadadır. Ofis sorusu sorulmuyor. Ofisi neresidir denmiyor. O yasaklı bilirkişinin veya denen kişinin dökümünden. Şimdi buna neden yasaklı bilirkişi diyorlar? Onu da hızlıca söyleyivereyim de kafanız karışmasın. Bu şahıs, bu bilirkişi bir polis memuru. Ankara Emniyetinde siber suçlarda görev yapan bir polis memuru. Aynı zamanda da bilirkişi. Şimdi şöyle düşünün, bu bilirkişi siber suçlarda görev yaparken bu dava üzerinde çalışan kişilerden bir tanesi. Bir trafik kazası yapıyorsunuz. Bu trafik kazasında polis memuru geliyor, bir tutanak tutuyor trafik polis memuru. Siz diyorsunuz ki bu hatalı tutuldu. İtiraz ediyorsunuz. Savcılık veya mahkeme aynı polis memurunu aynı konuya bilirkişi tayin ediyor. Yani böyle bir şey mümkün mü? Zaten onun kararına itiraz ediyorsunuz siz. İşte bu yüzden yasaklı diyorlar. Bir konuda daha yasaklı diyorlar. O da şu. Bilirkişileri yemin ederken şöyle bir yemin ediyor. Taraflardan hiçbirisini tanımıyorum diye. Bu, bu davaya bakabilmek için, bilirkişi olarak da bakabilmek için bir ön şart. Kanunlarımızın koyduğu bir ön şart. Peki bu Yüksel Var, aynı Emniyet Müdürlüğü içerisinde çalıştığı Cinayet Büro Amiri Ensar Aykal'ı tanımıyor mu? Tanıyor. O zaman yemini geçerli olur mu? Olmaz. Aynı yerde görev yapan insanlar birbirini tanımaz mı? Hem de siber suçlarda çalışmışsınız, bu davayla da ilgilenmişsiniz. Bu davanın da Cinayet Büro Amiri o dönemde Ensar Aykal, komiser Ensar Aykal. Dolayısıyla da bu yüzden, bu iki sebep yüzünden bu bilirkişiye yasaklı bilirkişi diyorlar. Ve bütün bu dosya, savcılık iddianamesi aşağı yukarı tamamı bu Yüksel Var'ın düzenlediği rapora göre hareket ediliyor. Peki devam edelim.
Ne zaman, nerede, kimlerle gününü nasıl geçirdiği. Böyle bir şey yok dosyada. Yani böyle bir konunun araştırması yapılmamış. Nerede, kimlerle, zaman nasıl geçirilir? Bir tane dahi belge yok. Hem de bu yasaklı bilirkişinin raporunda bile yok. Devam ediyoruz. Nerede nasıl yaşadığı gibi konularda detaylı araştırma yapıldı. Yaşadığı yerle bu olayın olduğu yer arasında hiçbir illiyet bağı yok. Dosyada da yok. Yaşadığı yer bambaşka bir yer. Bu olayın olduğu yer bambaşka bir yer. Maktulün kişisel, ailevi ve mesleki yaşantısı konusunda ayrıntılı bilgi topladıkları. Bunu olaydan dokuz ay önce yapıldığı söylenen bir araştırma var. Oraya da dayandırılıyor ki burada da Yargıtay'ın içtihatları var. Eğer bir araştırma yapılmış, üstünden makul bir süre geçmiş ise, ki dokuz aydan bahsediyoruz. Yani insanlar öfkelenmiş bir konuya, sinirlenmiş, o sinir haliyle bir takım araştırmalar yapmış, herhangi bir eylem yapmak için. Aradan da bir sürü zaman geçince bu olay soğumuş ve vazgeçmiş. Bu kadar yeterli bir süre geçmişse diyor Yargıtay'ımız, bu konuyla bağlantı kuramazsınız diyor. Ama burada sayın savcımız bizim bile bildiğimiz bu konuyu bilmedik, bilmiyormuş herhalde ki bu bağlantıyı kurmuş. Devam edelim. Şüpheli Tolgahan Demirbaş'ın Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde komiser olarak görev yapan şüpheli Mustafa Ensar Aykal'dan maktulün telefonunu ve adres bilgilerinin sorgulanmasını istediği, bildiğim kadarıyla bir telefon numarası gönderdiğini Tolgahan Demirbaş da kabul ediyor. Fakat Mustafa e, istediği şüphelinin de maktule ait söz, söz konusu kişiler kişisel bilgileri şüpheli Tolgahan Demirbaş'a gönderdiği diyor. İşte bu konuyla ilgili bir tek belge ne o yasaklı bilirkişi de belgesinde ne de dosyanın içinde mevcut değil. Yani bir istenme varsa da Ensar Aykal'ın ona böyle bir bilgiyi gönderdiğine dair en ufak bir delil yok sevgili dostlar. Şimdi devam edelim. Bu şeyi çok söylediler zaten. Bu Ensar Aykal işte televizyonlarda hepimiz izledik. İşte anlık konumları verdi, konum bilgilerini verdi. O incelenen materyalin içerisinde bir tane dahi bu konuyla ilgili Ensar Aykal'ın ona, yani Tolgahan Demirbaş'a gönderdiğine dair hiçbir delil yok. Dosyaların içinde yok. Başka bir yerde varsa da dosyalara kazandırılsın.
Deniyor ki, şüpheli Tolgahan Demirbaş'ın Suat Yılmazoğlu isimli şahıstan eşinin telefon numarasını sorgulamasını istediği, şüphelinin de maktulün eşine ait söz konusu kişisel bilgi, kişisel bilgileri şüpheli Tolgahan Demirbaş'a gönderdi. Bakın, eğer bir kişi hakkında kişisel verileri koruma kanununa göre bir işlem yapılacak ise bu, bu konu olabilir ki doğruysa. Doğruysayı da niye dediğimi şimdi biraz sonra söyleyeceğim size. Onun haricinde bu olayla ilgili eşinin olduğu yerde, eşinin bulunduğu yerde, eşinin iş yerinin olduğu yerde, evinin olduğu yerde yapılmamış bu eylem veya bu cinayet. Dolayısıyla da burada bu konuyla bağdaştırmak biraz insafsızlık gibi geliyor bize. Devam edelim. Şüpheli Tolgahan Demirbaş'ın Gürsel Horat isimli şahıstan maktulün uçuş bilgilerini sorgulamasını istediği, şüphelinin de maktule ait söz konusu kişisel bilgileri şüpheli Tolgahan Demirbaş'a gönderdi. İşte bu biraz önce Suat Yılmazoğlu'yla ilgili de, e, bu şimdiki Gürsel Horat'la ilgili de, bu havaalanı bilgisiyle ilgili de olaydan tam dokuz ay önce yapılan bir mesajlaşmadan bahsediyor. dokuz ay önce, yani bu olayla ilgili değil. Çünkü bu olay uçuş bilgilerini istiyor. Bu olay havalanın içinde olmuyor. Bu olay havalanın kapısında olmuyor. Bu olay havalanı yolunda dahi olmuyor. E bu olayla nasıl birleştirilebiliyor? Hem de azmettirici olarak, ortak azmettirici olarak.